Merhaba kripto tutkunları, kripto dünyası başlıyor. Neler oluyor? Fiyatı etkileyen güncel trendler ve etkinlikler hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız burada doğru yerdesiniz. Blockchain, DeFi, NFT'ler, Web3 ve birçok daha kripto düzenlemeleri gibi konulara, haber ve gelişmelere dikkat ediyor ve bu dünyanın nabzını tutmaya devam ediyoruz. HashKey ve OSL, Hong Kong Menkul Kıymetler ve Vadeli İşlemler Komisyonu'ndan aldıkları lisansla artık bireysel yatırımcılara kripto hizmetleri sunma hakkına sahipler. Bu Hong Kong'da perakende kullanıcılara hizmet veren ilk kripto borsası olma unvanını HashKey'in almasını sağladı. Bu önemli gelişme Hong Kong'u bir kripto merkezi haline getirmeyi hedefleyen yeni düzenlemelere uygun olarak gerçekleşti. HashKey grubunun ana şirketi olan HashKey Exchange, Tip 1 ve Tip 7 lisanslarını alarak resmi olarak bu haberi duyurdu. Hong Kong'un diğer yerel kripto şirketi OSL de aynı şekilde mevcut lisansını yükselterek Bitcoin ve Ethereum ticaretini bireysel yatırımcılara sunmaya yetkin hale geldi. Bugüne kadar HashKey Exchange sadece kurumsal yatırımcılara hizmet sunuyordu. Ancak bu lisans yükseltmesi sayesinde perakende kullanıcılar için de hizmet vermeye başlayacak ve lisanslı bir kripto platformuna olan talebi karşılayacak. Livio Wang, HashKey grubun CEO'su, COO'su daha doğrusu, bu gelişme ile ilgili şunları söyledi. Hong Kong'da perakende kullanıcılarına hizmet veren ilk lisanslı işlem platformu olmaktan dolayı çok heyecanlıyız. Ayrıca lisanslı işlem platformlarının kurulmasıyla birlikte tüm sektör artan şeffaflıkla karşılaşacak ve bu da yatırımcı güveninde önemli bir artışa yol açacak dedi. Bu önemli açıklamaların ardından HashKey Exchange'inin güvenliğinin en üst düzeyde olduğunu belirtmekte fayda var. Kullanıcı varlıklarının %98'i soğuk depolama sistemlerinde saklanırken sadece %2'si sıcak cüzdanlarda tutulmaktadır. Evet, bir sonraki haberimiz MicroStrategy'nin Bitcoin ile olan ilişkisini vurguluyor. Şirketin kurucu ortağı Michael Saylor, onaylanmış bir spot Bitcoin borsa yatırım fonu ETF olasılığına rağmen şirketin yatırımcılar için hala benzersiz bir yol sunacağına inanıyor. Bloomberg ile yaptığı röportajda Saylor, MicroStrategy'nin süper tanker gibi olacağını söyledi ve spot ETF'lerin aksine spor araba gibi bir araç olduğunu ifade etti.
Michael Saylor ayrıca varlıklarındaki 152.800 BTC'yi gelecek çeyreklerde ne kadar artıracaklarını sorduğunda mümkün olduğunca Bitcoin biriktirmeyi hedeflediklerini de söyledi. Daha doğrusu doğruladı. Şirketin yakın zamanda SEC'e yaptığı bir başvuruyla 750 milyon dolarlık A sınıfı ortak hisse senedi satacağını ve elde edilen gelirin ana olarak Bitcoin alımı için kullanılacağını da belirtti. Son haberimiz ise Binance hakkında. ABD Adalet Bakanlığı yetkilileri Binance'e karşı cezai işlemler yapılmaması durumunda benzer bir FTX banka koşusu endişesi taşıyor. Binance dünya çapında birçok yargı yetkisinin düzenleyici hedefinde oldu. ABD'de Changpeng Zhao, yani kısa ismiyle bilinen CZ önderliğindeki borsa, Rusya yaptırımları ihlal ettiği iddiasıyla bir suç soruşturması hedefi olmuştu. Ayrıca Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu kayıtsız menkul kıymet teklifleriyle ilgili iddialar nedeniyle borsa hakkında dava açmıştı. Evet, bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Son dakika kripto haberlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.